Fırtına ister. Dur aşkım.
Aşkım.
Feminara ürünleri cilt bakımı gelsin. Arkadaşlar bakın bak. Feminara böyle bak.
Feminaura.
Bu manyak geliyor böyle bir şeye damlatıyor böyle. Böyle böyle. Ne damlatıyorsun? Hangisini? Salisilik, silik, sidik, midik.
Ah.
O tarz bir şeyler. Asidik.
Yok sidik aşkım. Direkt
Genetilik, bir şeylik.
glikolik.
Glikolikmiş.
Glikolik. Salisilik. Laktik. Soktik. <laughs> Çıkardım ya.
Laura bile arkasını döndü ya.
Aşkım.
Utandı ya. Lolo.
Alo, teşekkür ederiz.
Ecrin'cim evliyim ya.
Ecrin nereden çıktı? Ne yazmış? Bana bak. Oh. <laughs> Ay ne yüzsüzsünüz ya. Ne yüzsüzsünüz arkadaşlar. Sevgilisi. Ben yanındayım biliyor musunuz? Karısıyım ben. Ben karısıyım. Ne arsızlık edepsizlik ya.
İstek atmayın lütfen. Fırtına ister nefesini kessin. Nasıl okuyor altta ne yazıyorlar diye. You love you much eight diyor.
Ey. <laughs> Egypt.
Egypt.
<laughs> Ay A P O amına. <laughs>
Yok yok Murda. Laura. Gel kızım. Gel buraya.
Ya o öyle yapıyor, ben ölüyorum o zaman.
Hafta sonu planı.
Söyleme.
Kamp.
Ben inem. Ben olana kadar artık bir şey söylemiyorum.
Hele hele gel.
Birileri bak ne yazıyor orada, sen okuyor musun onu?
Ecrin'e sallıyorlar ya. Ya bir şeyler yazdı gördüm ya ne yazdın onu sallıyorlar işte.
Ecin senin amukuna koya bak. İşte.
Yani salisilik deyince sidik çıkıyor benim ağzımdan.
Ama sen
Geçen neydi ya? W bölümün W W W'mun Dedü ne?
de, dedüblüman. Dedüblüman.
Dedüblüman.
Evet.
Oldu mu? Dedüblüman.
Evet. Dedülüp değil.
Şeyi söyle, telekomünikasyon.
Telekomünikasyon.
Bir tas hoşaf suyu.
Ne? Sen de söyleyemedin salak.
Bir tas hoşaf suyu.
Hassas ne?
<laughs> Bir tas hoşaf suyu.
Bir dakika söyleyeceğim.
Ay şimdi bir tas hoşaf suyu. Şu üstünü düzelt.
Bir, bir dakika. Bir tas has hoşaf suyu. Bunu söyleyeceğim.
Bir tas hoşaf suyu.
Ya mama şeylemler ne ben söyleyeyim ben.
He.
Bir tas hoşaf suyu. Söyledim, bir tas hoşaf. <laughs>
Hadi.
Tamam sen şeyi söyle. Hazır mısın?
Kelime söyle. Söyle.
Congratulations.
Congratulations.
Değil, değil olmadı. Söyle.
Congratulations dedin sen söyle. <laughs> Bir dakika bir daha söyle. Again. Again. Bir daha söyle. <laughs> Again.
<laughs> Repeat, repeat after me.
<laughs> Ya bir dur şu üstünü başını.
<laughs> Göstermiyorum, böyle yapıyorum aşkım ben.
Ben itiyorum Allah Allah. Söyle.
Ee,
O congratulations olmadı mı?
aynen.
Yani söyle bakayım.
Sen...
Sen söyle.
Congratulations.
Congratulations.
Evet, değil söyleyemiyorsun.
Congratulations. Söyle, söyledim diyenler.
Söyleyemiyor.
Söyledim.
Söyledi diyenler.
Merto. Şey, Damla şimdi cam damacanada. Hadi. Hadi.
Sen de söyleyemiyorsun ki.
Damla şimdi cam damacanada nasıl söyleyemiyorum?
He.
Hadi söyle bakayım.
Damla ama sen alışmışsın. Ya hile yapıyorsun.
Hayır canım sen söyle bana ben söylerim benimki.
Damla şimdi cam damacanında.
Damla şimdi cam damacanada hızlı.
Söyledim. Damla şimdi cam damacanında.
Evet. Söyledi. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal sarkar.
Almış.
Bir de ne vardı ya? Al şu takı tukıları takı tukıcı takı tukıcı takı tukıları takı tukılarından takı tukıdan takı tukıları takı tukılarından takı tukılarından al bana geri getir.
Şöyle Aa, şimdi onun ezberi zor ya. Niye bütün yeteneklerini bunlarda kullan? <laughs>
Allah vergisi. Nasıl yetenekliyim ama. Fena.
Sana diyorlar galiba önünü kapa diye.
Önünü kapa aşko mu?
Yani gırtlağına kadar şey pardon yani. Ben görünmediğime göre bana demiyorlardır.
Edep ne güzel şeysin.
<laughs> Edep sen ne güzel şey. Şey dur bir dakika bir şey yapacağım. Şey yapsana. Şimdi açacağım bekle.
Edit mi yaptıracağım?
Hayır.
Aşkım o kadar da açma şimdi vücudum iyi değil şu an.
Dur dur. Ay çok güzel aşk. <laughs> Dur şimdi. Hı. Ya manita önü açık, önü açık diye sinirlendi. <laughs> Ben de bir düğmesini kapat.
Ne diyorsun aşkım? Küfür. Ha, edep ne güzel.
Edip sen de güzel. Bu ben ama. <laughs> Bak, ama ben bak. Manita.
Kafamda yağ yok ya. Kafamda yağ ne işi var? Yağ mı sür, kafaya yağ mı sürülür?
Gömlek çok iyi değil mi? Bak ne güzel gömlek yazmışlar.
Seneye alt de.
Alsın bende. Alsın. Neydi? Cute mi? <laughs>
Ba
Cute Fit Man arkadaş.
Bazıları kütmen mi diyor ya? Kütmen mi? Ha kütmen kanka. Bel kütletiyordum. İyi, kütmen, bel kütlet.
Olsun ya, arada oluyor işte.
Aslan. Bu da kova. Akrep.
Sokarım.
Evlenmeyi düşünüyor musunuz? Yok kanka.
Yok. <laughs>
Saç videosu gelmedi cuma mı? Saç videosu çektik attık ya. Ha şey, krem, kremin kabını yaptıramadık. Evet.
Ne saç videosu be?
Saçıma yok şey dedim ben geçen yayında. Krem koyup outfit benden satacağım dedim.
Ha.
Kabını şey yapamadık.
Ha. Öyle bir şey yapacaksın.
Yaptıramadık.
Autizm mi olacak?
Evet, kabı outfit olmak zorunda. Ya da bizim kimyacıya içeriğinin aynısını yaptırmam lazım.
Güzel bir yaptırırız aşkım bizim firmayı.
Ama onun çıkması on gün falan sürer onun için.
Hmm.
Fırtına ister nefesini çek.
Krem diyorum, saç diyor çocuk.
Abi yayını Araplar bastı.
Habibi.
Hele Habibi. YouTube videosu gelsin, yalnız o kremi buldum. Bok bulursun bana özel. Nereye? Fırtına ister. Dur aşkım.
Aşkım.
Feminara ürünleri cilt bakımı gelsin. Arkadaşlar bakın bak. Feminara böyle bak.
Feminaura.
Bu manyak geliyor böyle bir şeye damlatıyor böyle. Böyle böyle. Ne damlatıyorsun? Hangisini? Salisilik, silik, sidik, midik.
Ah.
O tarz bir şeyler. Asidik.
Yok sidik aşkım, direkt
Genetilik, bir şeylik.
glikolik.
Glikolikmiş.
Glikolik, salisilik, laktik, soktik. <laughs> Çıkardım ya.
Laura bile arkasını döndü ya.
Aşkım.
Utandı ya.
<laughs>
Lolo.
Alo, teşekkür ederiz.
Ecrin'cim evliyim ya.
Ecrin nereden çıktı? Ne yazmış? Bana bak. Oh. <laughs> Ay ne yüzsüzsünüz ya. Ne yüzsüzsünüz arkadaşlar. Sevgilisi. Ben yanındayım biliyor musunuz? Karısıyım ben. Ben karısıyım.